Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil ormanların ortasında bir nehir varmış. Nehir ormanı ikiye ayırır. Doğu yakasında Tilki Baba yaşar, batı yakasında ise Tilki Anne ve küçük yavru tilki Mira birlikte yaşarlarmış. Bir zamanlarsa Tilki Anne, Tilki Baba ve yavru tilki Mira birlikte yaşarlarken zamanla yavru tilki Mira'nın anne ve babasının birbirlerine olan sevgileri azalmış ve anlaşamamışlar. Artık aynı evin içinde mutlu olamaz olmuşlar. Bu yüzden de karşılıklı anlaşarak ayrı yakalarda yaşamaya karar vermişler ve birbirlerinden ayrılmışlar. Küçük tilki Mira ise doğu yakasında annesiyle birlikte yaşarken babasını çok özlüyor. Batı yakasında babasıyla birlikte vakit geçiriyorkense annesini gözleri arıyormuş. Annesini de babasını da çok seviyor. Onun için aralarında hiç ayrım yapamıyor ve ikisiyle birlikte çok fazla zaman geçirmek istiyormuş Mira. Bir batı yakasına gitmek, bir doğu yakasına gitmek Mira'yı çok fazla yoruyormuş. Mira, anne ve babasının neden ayrıldığına bir türlü anlam veremiyormuş. Bir gün nehrin kenarına gidip ağlamaya başlamış. Tam o sırada caddeden karşıya geçmeye çalışan üç küçük ördek görmüş Mira. Gördüğü üç küçük ördeği de şöyle anlatmış. Üç küçük ördek badi badi yürüyerek bir caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Bir caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. İçlerinden anne ördek seslenmiş. Vak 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 vak, vik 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 vik, vak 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 vak, vik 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 vik. Sonra üç küçük ördek caddeyi geçmiş ve nehre yaklaşmış. Üç küçük ördekten anne ördek vak vak Mira'ya şöyle demiş. Neden ağlıyorsun bakalım küçük tilki? Derdin neyse bana anlatabilirsin hemen. Mira gözyaşlarını silerek, annem ve babam birlikte artık yaşamıyorlar. Ayrılmalarına bir türlü anlam veremedim. Benim yüzümden mi ayrıldılar hiç bilmiyorum. Kendimi bu durumdan dolayı çok suçlu hissediyorum. Yoksa artık beni eskisi gibi sevmiyorlar mı? Vak vak başını iki yana sallamış. Ah sevgili Miracığım, bunu anlaman zor olabilir. Bazen ailedeki değişiklikler bizi çok üzebilir ve zor duruma bırakabilirler. Seni çok iyi anlıyorum. Anne ve baban farklı yollar seçebilirler. Birbirlerine karşı sevgileri azalmış ve anlaşamamış olabilirler. Ayrılmak bazen her iki eşin daha huzurlu olabilmeleri için anlaşarak karar verdikleri bir çözüm yoludur.
Ayrılmaları ayrıca senin suçun değil. Onların anlaşarak karar verdikleri bir şey. Ayrıca sen hala onların çocuğusun. Asla seni bırakmayacaklar ve seni hala çok seviyorlar Mira. Mira şöyle demiş. Ama artık birbirlerini gerçekten çok sevmiyorlarmış gibi görünüyorlar. Bu durumda bana beni artık sevmeyeceklermiş, beni bırakacaklarmış gibi geliyor. Anne vak vak şöyle demiş. Hayır Mira, sakın böyle düşünme yavrum. Biliyor musun? Bu nehir iki yakayı ayırır. Ama aslında her iki yakada ormanın yine parçasıdır. Anne ve baban artık aynı evde yaşamasa da kendine bir nehir olarak düşünürsen onların ikisi de aslında senin hayatının birer yakası gibidirler. Yani onlar senin hala ailen. Anne ve babanın sana olan sevgileri asla değişmeyecek. Seni hep sevecekler. Sen onlar için hala çok değerlisin ve özelsin. Ayrıca her ikisi de seninle birlikte tekrardan zaman geçirmek için can atıyorlar, inan bana. Mira bu sözleri düşünmüş ama hala içinde kocaman bir boşluk varmış. O sırada yanından bir kaplumbağa geçiyormuş. Kaplumbağa bir sal yapıyormuş. Mira merakla kaplumbağaya sormuş. Ne yapıyorsun böyle kaplumbağa kardeş? Kaplumbağa şöyle cevap vermiş Mira'ya. Bir sal yapıyorum. İki yaka arasında gidip geleyim diye. Bu fikir Mira'nın çok hoşuna gitmiş. Sonra şöyle demiş Mira. Ben de böyle bir sal yapabilir miyim acaba? Kaplumbağa gülümsemiş.
Tabii ki. Hadi gel birlikte yapalım. Bu sal iki yaka arasında çabucak gidip gelebilmeni sağlayacak Mira.
Mira kaplumbağanın yardımıyla yapraklardan ve dallardan bir sal yapmış. Salının adına da Sevgi Salı adı vermiş. Artık ne zaman anne ve babasını özlese salına biner, iki yaka arasında gider gelirmiş. Sala bindiğinde ise nehrin güzel şarkısını dinler, İçinden de şöyle geçirirmiş. Nehir önceden iki yakayı ayıran bir sınırdı, bir engeldi. Ama artık benim için sal sayesinde artık bir bağ oldu. Evet, Mira çok iyi biliyormuş. Anne ve babası farklı yollarda yürüseler de, mesafeler arada çok olsa da, biri ayrı bir yakada, biri ayrı bir yakada yaşıyor olsa da kalpleri hala birmiş. Anne ve babasının kalpleri hala Mira için atıyorlarmış. Bunu çok iyi biliyormuş Mira ve onu çok seviyorlarmış.